Evet selam, yeni bir Fortnite videosunda hoş geldiniz. Bugün oyuna Mazi 2. sezon geldi ve ben de ekibimle beraber sizlere çok güzel bir Fortnite videosu hazırladım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. İyi seyirler. Oğlum kaç lira atladı lan?
Ben şu an geliyorum.
Oha.
Burayı temizliyoruz beyler.
Oğlum Eren.
Uzay kanka çal ama. Uzay sal sal gerizekalı.
Ya kanka ne diyor bu? Acun abi.
Ne diyorsun?
Ben küstahlık yapmaya mı geldim buraya?
Kanka çok adam atladı bu arada yalnız. Ha, buradan çıkalım ciddi anlamda video 1 milyon like falan.
Bak düzgün kazanıyoruz bu maçı.
Bana yardım lazım. Ha, Emir'e yakın oynasanıza. Emir orada bir sağında, hepsi sağında.
Ya. Oğlum double pump var.
Double at. Oğlum double pump var ya.
Eren geldi.
Eren yakın oynayın dikkatli ol.
Eren.
Helal Beko.
Nice.
Nice. Kanka benim kart alırsanız daha olmaz.
Arda bu sniper kameralar alsın.
Alıyoruz kanka. Oy kral.
Aldı mı?
Alt dedim AFK'ydan.
<laughs> Kanka
<laughs> Sanki şey şov yapmış gibi. Eren kanka yeteneksizsine katılacak.
Hadi gel.
o zaman şunu da alsın.
Ay kral neler yapıyor. Da beni kaldırın da kanka artık beni de kameraları alsınlar. Eren ağzını alacak bir canı var adamın, yardıma gelin.
Vice.
Eren beni kaldır. Eren.
Öyle oldu.
Eren artık yani bir şey diyeceğim o.
Canlandı sniper yok.
<laughs> Yani kanka hıçkırığına.
68 like. Uzay John Wick 68 like yedi. Red. Red.
Eren arkan geliyor. Burada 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 burada. Dead. Helal.
Mermi var mı ya?
Gel gel gel.
40 white.
Temiz arkasında.
Şu önümüze var lan.
Sniper da var mı?
Sniper var. Al al al.
Red.
Helal lan bomba mı?
Oy.
Evet.
Oha 700 odun çıktı kanka adamdan.
Bana mat lazım eğer ya fazla varsa.
Kanka bir oyun boyu kat.
Mat var mı fazla?
Ay burayı sadece otlar hatırlar.
Güzel 710 diyordu kanka. At var bir 200 tane falan.
Harbi ha. Ya.
Uzun atsana.
Yok ki.
Lan 710 çıktı. At. Ya abi onu.
O adam daha yakınımızda var la.
Bot galiba ama.
Kanka kolsuz TV.
Oğlum 33 vuruyor lan buradan. Gri şey.
Snipe bakan bir takım diğer he, haberin.
Oğlum 36 vuruyor, bu ne kanka, 36 ne?
4 bak. Arkadan vuruyorlar. Oha çok yaklaşmışlar lan.
Oğlum ne sniper bakıyor ya.
Az mı atarsan Eren.
Al Arda al al.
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 Ama uzattıysan.
Eyvallah.
Ağacın arkasında.
İrem ben tarıyorum ağacı.
Aa gri wall'u çok kötü ya.
Ya bekle. Yeme yeme. Şurada da var.
Eren'le oynuyorum.
Ben rushlayayım oraya, o step bak ona. Ah.
Arkadan yemek ya.
Girin, yakın girin, yakın girin, yakın girin. Lan.
Oha lan double yedim galiba.
Gel la gel.
Aa ya arkada da var beyler. Arkada da var. Ben
Abi nasıl bu kadar fazla vurabiliyor? Kanka benim pompalar vurmuyor. Bir can buradaki ha.
138.
Lan 9 kişi kalmış.
Eren benim 138.
Kanka çok matım ben bu arada.
her şeyim.
Her şey.
Onların bitebilir, senin bitemez. Hı.
O ibneler hep doğru yere buluyor buraya. Direkt sıkıyor olduğu yere.
Tamam çok iyi.
Çok iyi şey karşında, tamam. Arkan dikkat Eren ha. Arkan çık.
Hı hı.
Ha, daha 4 takım var ha, oynarsın bence.
Oynarım. Yenilenemedim ki, herifler direkt geldi. Herif çok gereksiz hasar vurdu öldü.
Ya bizim kartları falan aslında şuraya falan belki girersin de. Zor yani, bilmiyorum.
Zor zor.
Ya kendini sen nasıl oynamak istiyorsun oyna. Neyse.
Ya.
Aldı mı lan?
Sen gidip alabilirsin.
Helal be. Nice.
Efendime söyleyeyim, bir insan eko değilse o insan eko değil.
Mini yok.
Ne kadar komik.
Var mı?
Ya bir ya da mini.
Onu.
Mini var ya.
Basayım da kalkan lazım kanka.
Orada mini vardı oğlum.
Oğlum orada mini vardı.
Ben mi körüm?
Evet.
Evet. O az önce gittin. Snipe yediğin yerden. Snipe attı yer. Aynen attı. O değil, o değil.
Bekle girelim.
Ya.
Kanka.
Zekalı.
<laughs> Goril vurdu.
Mini öldü ya.
Bir mini uğruna öldü kanka adam.